Hepinize merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte Demonetition oynuyoruz. Yanımda arkadaşım da var. Mr. P var. En yakın. Bir de Vengomen var. En yakın arkadaşım. Başlayalım. Oyun amacı zombi. Kutular var. Kutulardan şey yapabiliyorsunuz. Silah çıkartabiliyorsunuz. Hatta oyunu gösterelim, izleyince görürsünüz.
Ben bir Glock 18 alayım.
500 para
Oyun kasıyor, geri atıyor ya oyun. Heh.
Grafiklerimiz
Birinci gitti. İkinci geliyor. Öldü. Üçüncü geliyor.
oyunda bir neden
Ah, lan arkamdaymış. Allah'ım.
biz video çekiyoruz. Abi
Roblox'ta çekeriz.
ne geldi?
Demolition da çekeriz. AK değil mi?
Mesela birbirimizi öldürebiliyoruz.
AK iyi.
Ama öldürmüyoruz.
Kanka ama beni öldürme ha. Öldürmeye çalışma. Ben de para biriktirip kutuya atacağım. Ama oyunun mantığı böyle. Yani mantıklı. Niye? Çünkü bedavadan 100 tane silah değiştiriyor falan. Öyle olsun mu istiyorsun?
Ya kutulardan bir silah gelirse 3000 parayı da ucu arabilirsiniz.
Kanka bu oyun da Left 4 Dead'e benziyor. Ama demo bu da. Örümcek gibi köpek gelmiş. Şimdi açıyorum. Ne geldi?
Ne geldi?
Bu.
Bir de açayım mısın? Ama param yok. 100 para lazım.
Açtım ben kanka.
100 belki silah
Açtım ben. Daha iyi bir şey gelir diyorum. Oh öldür. Tamam. Lan kanka gel gel. Bir de emek verip yapıyorum.
Bak bunu bir bedava var ya
Bir like'ımızı alırız.
Az önce bir trafiğindeydim var ya, bağ inanılmaz iyi. Konvoy var, şey var, her şey var.
Ben niye hapşırıp duruyorum?
Örümcek var. Ben de hapşurup duruyorum. Kanka. Dün de <coughs> dün de ateşim çıktı lan. Nasıl bir şeydir bu? Bugün de beynim ağrıyordu.
Orası sende, ora bende, bura bende. Orası sende, bura bende. Bura bende.
Tamam, ön taraf bende, arka taraf sende.
Tamam.
Dur. Şu devi öldürmek için yardım ediyor. Öldürdüm devi. Tamam, arka bende, tamam mı? Kanka arka bende. Nerede lan bu? Lan köpek gelmiş. Köpek. Köpek yok. Kanka yardım et, canım çok az. Heh. Oldu.
Çık çık.
Kanka ama benim öldürdüklerimde güç gelince sen de onları alıyorsun. Bir kere de ben alayım.
Al bak, tamam al gel.
Dur bekle.
Açtım. Bir tarafta al. Gir oraya.
Birazcık.
Kanka onu satın alırsın, başarım kazanırsın içersin. Ya bir tane. Ya kanka gel aşağısına, aşağıda aşağıda. Neye bas?
Hop şunu aldık.
Başarım kazanıyor.
Oh, yetenekli ilk özelliğini aldık. Oh, ilk özellik. İyidir. Yanımdaymış hop. Yer arkamdaymış. Hadi arkanda kanka. Kanka rekorumuzu kırdık ya.
Oğlum.
Kendi rekorumuz.
Ben ona kadar geldim.
Ha. Kanka ben 20'ye kadar geldim. Benim görevlere baksan görürsün, ben 20. dalgaya kadar gelmiştim.
Bak.
Bir tane sunucuya girmiştim. Kanka bak, bir tane sunucuya girmiştim. 20 tane dalga tamamlamışlar. Bana 10. dalgayı tamamladın. Neydi?
Nasıl?
Neydi? 10. dalgayı tamamladın diye bir neydi, başarım geldi.
Oha lan. Bak. Bak.
Sonra 20. dalgayı da başardın diye bir şey geldi.
Baktım kanka.
İşte.
Hakikaten 20. dalgaymış.
Bu ne? 4000 istiyorlar. Olmaz.
Dur birazcık da. Kanka birazcık da Glock oynayalım ha. Niye? Çünkü taramalımızın da neydi, mermisi boşa gidiyor.
Ya
Mesela benim taramalımın mermisi çok az kaldı. 47 falan kaldı. Kaç kalmış? 31. 31 yedek. Kanka 31 mermi kalmış. Dur. Burada taramalı gerekli kanka. Değil mi? Şimdi devam. Glock ile. Glock ile devam. Glock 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 glock. Kanka gel gel. Gel gel, senin açtığın köyde de bu zombiler geliyor. Gel. Buradan da biraz kasalım para. Gel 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 gel. Oh. Öl gel. Lan nasıl ölmedi lan bu? Kanka. Ölüyorum. Öldüm öldüm. Kanka. Gel gel. Köydeyim. Köydeyim. Yardım edin. Kanka. Yardım et. Öldüm ki. Evet. Oh.
şu an ben yaparım
Ben de arkada çekiyorum kanka. Evet. Oh. Başlamış. Ah, şimdi bir tane silah açtım.
Biz baya oynadık. Oo, al al.
Shotgun. İyi. Shotgun shot. Gel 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 gel.
Oo.
Kanka şaşkan. Şaşkan.
10.000'e geçsek yeter artık. Başarım kazanır.
Ha?
10.000'e geçsek yeter dalga. Başarım kazanır.
Kanka 20'ye gelince de başarım kazanıyor.
Zafer de varmış. Bunu öğrendim. Açtığım daha var biliyorum.
Kanka inşallah boss'a kadar gideriz.
Evet.
İnşallah.
Sağdakinde kapışacağız galiba.
Boss'a kadar.
Sağdakinde kapışacağız. Ay.
Kanka boss'a gitmemiz için kaç dalga tamamlamak gerekiyor?
Abi. Double atıyor bana. 50 falan
Kanka vurma, bana niye vuruyor?
Oğlum benim silahım sana tek atar o zaman. Çık çık.
Kanka ölüyorum.
Evet. Ya.
Yardım edemem kimse. Geldim.
Ben de arkadan yardım ediyorum. Öldüm kanka.
Aga be.
Kanka o duruşuma baksana be.
Gör.
O nedir?
Kanka yaptım ya.
Ha. Kanka ölmemin kanıtı tabutta yatıyorum.
GG.
GG.
Oo, vektör. Videomuz kaç dakika? 9 dakika. 2 dakika lazım.
Vektör geldi. Dur.
Bana da vektör geldi lan.
Kanka 2 saniye AFK, arkadaşım çağırıyormuş. Bekle.
İstiyor musun?
Yok.
Abi.
Video çekiyorum dedim. Ya. Kanka ben arkadaşımı engellemek zorundayım. Bir tane arkadaşım var, onu engellemek zorunda kaldım. Yine engelleyeceğim. İlla. Bakayım dur. Bekle. Şunu sessize alacağım bekle. Profil görüntüle. Şimdi. Bir de biz Steam'den konuşuyoruz arkadaşımla. Şimdi arkadaş yok. Arkadaşlıktan çıkartmayacağım da. Engelleyeceğim. Arkadaşımı engelledim.
Abi gelemiyorum kanka. Yardım ediyorum, yardım ediyorum.
Kanka nasıl yardım edeyim? Öldüm öldüm ben. Hatta ölüm o piyanonun önündeydi piyano.
AK-47'nin mermisi varmış. Benim AK-47'nin mermisi.
Kanka ben piyanonun önünde öldüm ha.
Hayır ya. GG.
Lan sen nasıl 222 21 kişi öldürdün?
AK-47'm vardı, bir tek vektörüm vardı. Neyse, videomuz burada biz. Diğer videomuzda görüşürüz. Bay bay.